Kışın artan faturalar vatandaşın en büyük problemlerinden biri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İGDAŞ bu konuda güzel bir kampanya başlattı. İGDAŞ Genel Müdürü Mithat Bülent Özmen stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, pandemi kurallarına uyarak yayınımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi güzel bir taksit, on taksitten bahsediyoruz. Haberimizde de izledik. Özellikle son dönemlerde yaşadığımız ekonomik sıkıntılar malum. Tabii havalar soğuduğu için faturalar da katlandı. E, güzel bir kampanya oldu. İGDAŞ faturaları taksitlendirecek. İlk olarak sizden dinleyelim bu taksitlendirmenin ayrıntılarını.
Memnuniyetle. Şimdi aslında e, bu e, kampanyamızı ikiye ayırarak e, tanımlamayı daha e, doğru buluyorum. İzninizle o şekilde bir ifade edeyim. E, biz e, İGDAŞ olarak az evvel sizin de ifade ettiğiniz gibi e, kış ayıyla birlikte artan tüketime paralel olarak faturaların, e, tutarların yükseldiği realitesinden hareketle biz aslında zaten iki bin yirmi yılının Ekim ayından itibaren iki bin yirmi bir yılının Mayıs sonuna kadar sürecek bir kampanya başlatmıştık. Bu kampanyamızda amacımız kış yaklaştıkça aslında kışı taksite böl dediğimiz kışa hazırlık kampanyasıydı. Yükselen fatura tutarlarını rahat ödeyebilsin diye abonelerimiz burada belli taksit sayılarına kadar kredi kartıyla bir yine vade farksız bir ödeme imkanı getiriyorduk. üç taksit, dört taksit gibi bankayla yapılan anlaşmalara bağlı olarak. Fakat az evvel sizin de ifade ettiğiniz gibi özellikle Mart ayından başlayarak pandeminin yarattığı e, ekonomik daralma, e, bunun yurttaşlarımız, abonelerimizin ödeme yeteneği üzerindeki olumsuz etkisini dikkate alınca biz başka bir ihtiyaca, ihtiyacın olduğunu analiz ettik, tespit ettik ve bu yönde bu ihtiyacı karşılayacak İGDAŞ olarak ne yapabiliriz diye baktık. Çünkü İGDAŞ sizin de biraz evvel ifade ettiğiniz gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir iştiraki. Dolayısıyla hem kamu görevi gören hem kamu yararına çalışan, kamu hizmeti veren bir kuruluş. Dolayısıyla biz de bu pandemi sürecinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de bu yöndeki yurttaşlarımızın belli sıkıntılarını aşma yönündeki politikalarına destek olacak, ona paralel bir çalışma başlatmış olduk. Burada şunu özetle yapmak istedik. Her ne kadar mevcut kampanyamız belli tutarda, belli yükseklikteki faturaları, güncel faturaları taksite bölüyor olsa da bu pandemi sürecinde yine de faturaların ödenemediğini, geciktiğini gördük. Dolayısıyla dedik ki sadece güncel, güncel faturalara değil, mevcut gecikmiş faturalara da bir ödeme kolaylığı getirelim. Böylece yurttaşlarımızın, abonelerimizin üzerinde yükü bir nebze hafifletelim. Tabii burada ihtiyaç şöyle çıkıyor ortaya. Bu ekonomik daralmanın getirdiği sıkıntı ödemeyi imkanlı hale getirmek için taksit sayısını arttırma ihtiyacını doğuruyor. Ee, aslında çok e, e, karşılaşılmamış bir şeyi yapıyoruz biz burada. on taksit hakikaten e, bu manada önemli bir e, şey, ihtiyacı karşılamaya yönelik önemli bir uygulama.
Evet, özellikle tabii şimdi havalarda soğudu.
Dolayısıyla
Havaların soğumasıyla dereceler arttı.
evet.
E, malum geçen haftalarda kar yağmıştı, yağmur vardı vesaire.
Evet.
E, bu konuda da büyük avantaj sağlandı herkes için.
Evet, teşekkür ederim. E, tam da dediğiniz gibi tabii biz on taksite bölecek bir e, kampanyayı başlattık ama burada da e, birkaç şeye daha dikkat etmemiz gerektiğini gördük.
Hı hı.
Ona göre bir e, program yaptık.
Hı hı.
E, nedir bu? on taksite kadar vadelendirdiğiniz zaman doğal olarak bunlar e, kredi kartıyla, bankaların kredi kartıyla yapacağınız bu taksitlendirmede bir vade farkı ortaya çıkıyor. Bir komisyon ödemesi ihtiyacı söz konusu oluyor. Biz zaten mevcut ekonomik yükü, sıkıntıyı gözeterek bu vade farkını abonelerimize yansıtmama kararı aldık. Dolayısıyla yirmi beş Aralık tarihinden önce, yirmi beş Aralık iki bin yirmiden önce birikmiş faturası bulunan, iki ya da üzeri fatura bulunan ya da bir Kasım iki bin yirmiden önce belki üç, belki dört faturası vardı ama bir kısmını ödedi, bir tane kaldı. Bu abonelerimizi de kap-, kapsayacak şekilde bütün bu klasmana giren bütün abonelerimize kredi kartıyla on taksite kadar vadesiz ödeme imkanı getirdik. Tabii bunu yaparken bir ihtiyacı daha görüyorsunuz. Kredi kartıyla bu e, taksitlendirme imkanını vade farksız getirdik, tamam, ama bazı abonelerimizin kredi kartının olmaması ya da yeterli bakiyesinin olmaması ya da kredi kartı kullanmayı tercih etmiyor olması gibi durumlar da söz konusu olabilir.
Bunlarla ilgili nasıl adımlar atıldı?
Bununla ilgili şöyle bir şey yaptık. E, madem kredi kartı yok, o zaman orada da belli bir eşitliği sağlayabilmek için yine orada da bir taksitlendirmeye gittik. Burada dört taksite kadar, dört taksite kadar nakit ödemeye bir e, imkan getirdik. Yani kredi kartınız yoksa da nakit ödeme yapmak e, üzere dört taksitli bir e, imkandan faydalanma e, şansınız var.
Hı hı.
Yine burada da aynı şekilde vade farksız, komisyonsuz, herhangi bir ücretin yansıtılmadığı, tamamının İGDAŞ bünyesinden karşılandığı bir uygulama başlattık. Tabii bunları yaparken e, biraz evvel yayına girmeden önce arkadaşlarımızdan gelen bir bilgiyi de vermek isterim.
Hı hı.
Kredi kartıyla ödeme yaptığınız zaman bu pandemi koşullarında herhangi bir yere gitmenize gerek kalmadan evinizden yapabiliyorsunuz bunu başvuru bizim internet sitemizden ve diğer kanallarımızdan. Fakat e, nakit ödeme için de bu imkanı getirmek üzere arkadaşlarımız bizim daha evvelden bu pandemi döneminde başlattığımız şubeye kadar zahmet etme evde kal diye bir uygulamamız vardı. Bu uygulamada günlük beş bin civarında işlemi tamamen evden, uzaktan yapmayı başardığımız bir uygulama geliştirmiştik.
Evet, konuşacağız onu da birazdan, Evde Kal projesini, evet.
Bu uygulamaya evet, ona bunu da entegre ettik. Yayına girmeden önce arkadaşlarımız onu ilettiler.
Hı hı.
Abonelerimiz bu e, vade farksız dört eşit taksitte nakitle yapacakları ödemelerde de veznelerimize gelmeden bu işlemi yapacak imkana çok yakın zamanda kavuşacaklar.
Evet, gerçekten çok güzel bir uygulama. Hem artan faturalar hem ekonomik durum zaten malum, vatandaş cebindeki parayı nereye harcayacağını bilemezken böyle bir uygulama olması gerçekten çok ferahlatıcı herkes için. Şimdi peki talep nasıl? Yani bu uygulamanın başladığı günden bu yana taksitlendirme nasıl? Yoğun bir talep var mı bu konuda?
Şöyle talep var. Ee, ilk günlerde e, talep daha çok soru sorma şeklindeydi. Ee, an- Evet, evet.
Çünkü alışkın değiliz aslında değil mi böyle bir uygulamaya? Hem de vade farksız olması da aynı zamanda vatandaşı cezbeden bir durum.
Kesinlikle. Dolayısıyla nasıl olacağı yönünde biraz evvel ifade ettim, o kriterleri öğrenmek için benim durumum bu kriterlere uyuyor mu sorusunu daha çok duyduk.
Hı hı.
Sonra bu tabii bizim hem web sitemizde hem diğer dağıtım kanallarımızda koşulları çok net, çok sari bir şekilde açıkladığımız için bu zam yavaşça çağrı merkezimize, Alo yüz elli üçe ya da internetteki şeylere, oradaki kanallardan öğrenme, sorma sayısı azaldı. Şimdi bu tip yapılandırmaların yoğunlukla yapıldığını çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet, şimdi pandemi döneminde tabii herkes artık eve kapandı. Dışarıya çok nadir zamanlarda çıkıyoruz. Faturaları bile evimizden ödüyoruz. Siz de bu konuda evde kalın bir projesi geliştirdiniz.
Evet.
Ee, yoğun da talep var. Biraz da bu projeden bahsedelim isterseniz.
Memnuniyetle. Bu proje de aslında pandeminin hayatımızda getirdiği birçok yeniler var. Bu da o yenilerden biri.
Evet.
Biz burada hem şubeye kadar zahmet etme, evde kal derken hem abonelerimizi koruyalım istedik, hem çalışanlarımızı koruyalım istedik. Şimdi doğalgaz işlemleri yaparken buna bir abonelik sözleşmesi olabilir. Yani baştan abonelik, abonelik sözleşmesi yapmak isteyebilirsiniz.
Hı hı.
Oradan tutun, aboneliğinizi sonlandırma, taşınıyorsunuzdur, başka bir yere geçiyorsunuzdur, başka şehir değiştiriyorsunuzdur. Aboneliğinizi kapatma, faturanıza itiraz etme, faturanızla ilgili bir bilgiyi alma, aklınıza gelebilecek doğalgaz abonesi olmaktan ve sonlandırmaya kadar ki bütün o hayat şeyi içinde, çember, e, silsilesi içinde e, birçok işlemi e, tamamen e, gişelere, veznelere, müşteri hizmet binalarına gelmeden tamamen Alo yüz elli üçü kullanarak ya da mobil uygulamalarımızı kullanarak yapma imkanı getirdik.
Hı hı. Hı hı.
Bu daha evvel yok muydu? Evet vardı ama işlemin bir noktasında bir şekilde gelip mutlaka müşteri hizmetlerimizden ya da veznelerimizden, ilgili birimlerimizden, hizmet binalarımızdan bir evrağı verme, alma gibi bir durumu olabiliyordu.
Bir imza atma durumu oluyordu ve uzun da kuyruklar vardı.
Evet. Evet.
İGDAŞ'ta özellikle çok yoğun kuyruklar vardı.
Evet. Evet.
E, bu konuda Çözülmüş oldu.
Şöyle çözüldü, şöyle ifade edeyim. Günlük beş bin adet işlemi, günlük beş bin adet işlemi bu yılda aslında sekiz yüz bin, bir milyona yaklaşan bir işlem sayısı, tamamını evden yapacak şekilde bir sistem kurduk.
Hı hı. Hı hı.
Şimdiden bu beş binin binini, iki bine, kabaca iki binine ulaştık. Biz Mart ayında pandemiden hemen sonra başladığımız bu çalışmayı hayata geçirdikten sonra çok hızlı bir şekilde bunun duyurularını da yaptıkça buna yönelik talep ve rağbet artıyor. Gittikçe beş bin günlük işlemi yakalayacak yere geliyoruz.
Gerçekten büyük bir rakam. Herkes için çok kolaylık. En önemlisi de aslında abonelik taşıma mevzusu ciddi sıkıntıydı çünkü. Herkes oradan oraya, oradan oraya, evrak getir, evrak götür meseleleri vardı. Bu konuda gerçekten çok iyi olmuş. Peki nereden çıktı bu fikir bu şekilde olması? Hem pandemi aynı zamanda güzel de bir fırsat doğdu aslında herkes için.
Evet, inanın pandemi sürecinde e, tabii şeyi çok yaşıyorsunuz. E, çalışanlarınızı olabildiğince korumak için e, uzaktan çalışacak bir modele geçirmeye ihtiyaç duyuyorsunuz.
Evet.
E, aynı zamanda e, bizim abonelerimizle, tabii her yaştan abonemiz var. E, dolayısıyla gelip e, müşteri hizmet binalarımızın kapısında beklemesi, işte sonraki dönemlerde uygulamaya geçirdiğimiz H E S kodu uygulamaları gibi bunların hepsinin yarattığı bir birikme söz konusu oluyor. Bütün bu birikmeyi ortadan kaldıracak, hayatı daha konforlu, hizmetlerimizi daha hızlı, daha kesintisiz yapmaya imkan verecek bir uygulama ihtiyacı bunu aslında doğurdu ve bu kalıcı olacak bir uygulama olacak.
Evet, gerçekten güzel olmuş. Ee, biz de elimizden geldiğince duyurmaya çalışalım ki insanlar e, kuyruklarda beklemesinler, evlerinden çıkmasınlar ve hem kendi sağlıkları hem de çalışanların sağlıkları için. Tabii önemli konulardan, başlıklardan bir tanesi de ne yazık ki İstanbul'da bir gerçek var. Deprem gerçeği. Bu konuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ciddi çalışmaları var. İGDAŞ da bu konuda önemli bir çalışma yaptı ve erken uyarı sistemi getirdiniz. Çok önemli bir konu. Ayrıntılarını sizden dinlemek isteriz.
Memnuniyetle. Sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun zaten göreve geldiği ilk günden beri en çok vurgusunu yaptığı konulardan biri İstanbul'un depreme hazırlanması.
Evet. Evet.
Dolayısıyla İGDAŞ olarak biz de şunu gözettik. Proaktif olmak gerekiyor. Felaketin olmasından sonra o afet yönetimi çok önemli. Buna yönelik de acil eylem planlarımız var, çalışmalarımız var.
Hı hı.
İmkan olursa ondan da çok kısa bir iki başlıkla bahsedebilirim. Ama öncesinde ikinci felaket dediğimiz depremin olmasından sonra deprem kaynaklı, örneğin doğalgaz için söylüyorum, patlamalar, yangınlar, doğalgaz kaçakları, bunun gibi e, ikinci felaketler e, doğalgaz kaynaklı aslında kayıp sayısını depremden daha çok arttırabilecek bir risk taşıyor.
Evet. Tabii depremden belki çok daha tehlikeli.
Kesinlikle. Dolayısıyla burada çözüm ne olabilir? Deprem olduğunda bu ikinci felakete sebep olan gaz akışını ve gaz arzını durdurmak.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim erken uyarı, deprem erken uyarı sistemimiz şöyle çalışıyor.
Şimdi İstanbul'un Marmara'nın kıyısında bütün işte Yalova'dan tutun birçok alanda merkezde Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi, İGDAŞ ve TÜBİTAK'ın birlikte geliştiği bir modelden söz ediyoruz. Buralarda bizim rasathanemizin istasyonları var. Bunlar belli büyüklükte sensörler. Hı hı. Bu sensörler ne işe yarıyor? Bu sensörler denizden bir yer hareketi söz konusu olursa oradan gelen bütün veriyi alıp İGDAŞ'ın ana kumanda merkezine iletiyor. Bu sadece deprem olduğu zaman olacak bir şey değil. Bu aslında yedi yirmi dört sürekli şu anda da veri alışverişi var. Bu istasyonlardan, bu sensörlerden bir e, kuvvetli, yıkıcı deprem e, sinyali gelirse bu saliseler içinde bizim e, ana kumanda merkezimize geliyor. Ama ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra bambaşka bir şey devreye giriyor. Orada da İGDAŞ'ın İstanbul'un bütün tamamına yayılmış sekiz yüz elli noktada e, yerleştirilmiş e, kuvvetli yer hareketi kayıt cihazlarımız var. Bu cihazlar ne işe yarıyor? Bu cihazların her biri İstanbul'a doğalgaz verdiğimiz sekiz yüz elli bölge istasyonu var. Bu bölge istasyonların hemen yakınında konumlandırılmış cihazlar. Bu cihazlar o biraz evvel sözünü ettiğim dalgalar, sinyaller beş on saniye önce deprem oluyor ama kıyıya gelmeden beş on saniye önce bu sinyalleri bizim bu cihazlarımıza gönderiyor. Ve bizim cihazlarımız belirlenmiş eşikler var. Bu eşikler yıkıcı deprem eşiği olarak belirlenmiş eşikler. Eğer o eşiği aşıyorsa o sinyal, tamam burada bir deprem var diyor sistem ve bütün doğalgaz arzını durduruyor. Dolayısıyla depremin yıkıcı etkisi binalara e, ulaşmadan sistem bunu durduruyor ve İstanbul'un doğalgaz arzını durdurarak biz ikinci felaketlerin önüne geçmiş oluyoruz. Sistem aslında özetle ana mantığı bu.
Evet, gerçekten e, güzel bir proje. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok kısa şeyi de ifade etmek isterim izniniz olursa.
Tabii buyurun, buyurun.
Ee, bununla kalmıyor. Bu afet öncesi yaptığımız bir tedbir. Bundan sonrasında ise yine aynı sistem e, şu imkanı veriyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verilerini esas alarak, içerideki verilerini esas alarak bu sistem on beş dakika içinde İstanbul'a otuz iki bölgeye yayılmış acil müdahale ekiplerimiz var. Bu acil müdahale ekiplerimize nerede daha çok hasar var, nerede daha az hasar varın öngörü raporunu, risk haritasını çıkarıyor. on beş dakika içinde onlara ulaşıyor ve bu acil müdahale ekiplerimiz daha yani depremin olmasından itibaren en geç on beş dakika içinde hangi merkeze, hangi bölgeye öncelikle gitmeleri gerektiğini bilecek bir imkana sahip oluyorlar.
Gerçekten güzel bir sistem. İnsanların tabii ki depremden korkuyoruz, yalan yok. İstanbul'un ne yazık ki gerçeği bu.
Evet.
Ee, ama bu tarz önlemler alındığının, alındığında da ve birilerinin bizi düşündüğünü bildiğimizde içimiz rahatlıyor tabii ki de. Ee, teşekkür ederiz. Hem İstanbullular adına hem kendim için e, teşekkür ederim. Ee, bir de şimdi malum kalabalık bir şehir, kalabalık bir nüfus, e, mevsimde kış, hem ekonomik durumlar ortada ve mevsimin kış olmasından dolayı da doğalgaz kullanımları arttı, dereceler yükseldi.
Ben çok teşekkür ederim.
Şimdi sokağa çıkma yasakları da var, vatandaşlar evlerde daha çok tüketim var. Bu konuda doğalgaz kullanımı da artıyor. Vatandaşa doğalgaz için tasarruf olarak ne önerirsiniz? Son olarak sizden bununla ilgili de bilgi almak isterim.
Memnuniyetle.
Doğalgazımızı nasıl tasarruflu kullanabiliriz?
Memnuniyetle çok kısa bir şey söylemek isterim.
Buyurun.
Ee, radyatörünüzü bir derece arttırdığınız zaman, kombinizin ya da derecesini bir derece arttırdığınız zaman yüzde altı daha fazla sarfiyat oluyor. Yani her bir derece aslında yüzde altı daha fazla sarfiyatı, bu da aslında faturalarınıza yansıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir kere oda sıcaklığının makul bir seviyede olması gerekiyor. Bunun için de radyatörlerde e, kullanabileceğiniz e, şeyler var, e, termostatlar var. Bu termostatların tesisatlarda olması belli bir derecede oda sıcaklığının kalmasını sağlayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların kullanılması, biraz önce sözünü ettiğim bir derece arttığı zaman yüzde altılık bir sarfiyat fazlasını önleyebilecek aslında en önemli etken.
Hı hı. Hı hı.
Bence bu manada ilk etapta buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bunun yanında aslında ana kritik şey tabii mantolama, binaların yalıtımı.
Hı hı.
Yalıtım çünkü sıcak duvarı sever, duvardan dışarı çıkar. Dolayısıyla e, yalıtım çok önemli. Yalıtım konusunda e, bir sıkıntımız varsa binamızda en azından pencerelerin çift camlı olması çok önemli. P V C ve çift camlı olması yakıtın dışarı çıkma, ısının dışarı çıkmasını önlemesi açısından çok kıymetli.
Hı hı.
Bu da yoksa tabii bunlarla birlikte olmak e, en ideali.
Hı hı.
E, radyatörlerin arkasında ısı yalıtımı için levhalar vardır. O levhaların konulması sanıldığının çok daha ötesinde aslında oda sıcaklığını belli seviyede tutmak açısından hakikaten çok kıymetli.
Hı hı.
Çok klasik bir şey söyleyeceğim ama radyatörlerin önünün işte büyük mobilyalarla kapatılmaması, arada bir mesafe bırakılması, bunların tamamı aslında, bir de buna bir şey daha ekleyeyim. Sıcak su genelde biz ne yaparız? Sıcak su tarafını açarız ve o şekilde soğuk suyun ısınmasını bekleriz.
Hı hı.
Halbuki aslında kombide sıcak suyu belli bir ayarda tutarsak ve muslukları ona göre açarsak, kombiden ayarlarsak biz onu, aslında bu da çok ciddi manada tasarruf sağlayan basit ipuçlarından bir tanesi.
Bu konuda merak ettiğim bir nokta daha var. Şimdi kullanılan odaların Dereceleri açık, kullanılmayan odalar kapalı. Bu doğru bilinen yanlışlardan biri mi? Yoksa e, faturaları düşürmek için e, bütün evin e, vanalarının açılması gerekir mi? Yoksa kullanılmayan odaları kapatmak doğru mu? Ne söylersiniz bu konuda?
Şöyle ifade edeyim, aslında genel olarak şu belki daha doğru bir şey olacak, e, uygulama olacak. E, kombimizi belli bir sıcaklıkta sürekli tutmak, yani gidince kapatıp gelince açmak yerine, çünkü bu bamba, bu e, ayrı bir gaz sarfiyatına çekim ihtiyacı oluyor, doğuruyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında hep belli bir ayarda tutmak e, tasarrufu kullanmanın ana e, şeylerinden biri, e, kriterlerin.
Yani açıp kapatmamak gerekiyor. Hep sabit kalması gerekiyor.
Evet, yani belli bir yerde tutmak her zaman daha e, tasarrufa imkan sağlayan bir uygulama.
Evet, tasarrufu yapacağız kendimiz. Faturalar geldiğinde de on taksitle sizden yardım alacağız. Çok teşekkür ederiz Mithat Bey, bizi bu konuda bilgilendirdiğiniz için. İGDAŞ Genel Müdürü Mithat Bülent Özmen stüdyo konumuzu. Son olarak söylemek istediğiniz notlar varsa dinlemek isteriz. Ardından veda edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Biz e, İGDAŞ olarak biraz evvel de ifade ettiğim gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir iştiraki olduğumuz için e, her zaman her koşulda e, abonelerimizin yanındayız. Onlara her türlü kolaylığı sağlamak için e, kapımız yedi yirmi dört açık.
Peki biz de çok teşekkür ediyoruz stüdyomuza geldiğiniz için, sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkürler. İGDAŞ Genel Müdürü Mithat Bülent Özmen stüdyo konuğumuzdu, sorularımızı yanıtladı. Böylece bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. İyi akşamlar.